Şuradan bir uçalım. <laughs> Dünyamız şaştı şu anda. Oo, takla attım. Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Car for Sale Simulator 2023'teyiz ve sonunda Nissan GT-R'ı buldum. Onunla ilgili ayrı bir video çekmek istedim. Aslında başka bir şey çekiyordum. Gördüğünüz gibi garajım bayağı lüks. Artık Richie Rich yaptım garajımın adını da. Nissan GT-R'ımız burada. Araç gayet güzel. Yalnız bir tane hatası var. Şimdi araca buradan binemiyorsunuz çünkü sağdan direksiyonlu. Japon aracı olduğu için Japonya'da direksiyonlar sağda oluyor arkadaşlar. Şöyle GTR 34 diye plakamı da aldım. Şimdi araca bindik. Her şey iyi güzel. Sesini bir duyalım hemen. Oo, gayet güzel. Aracın bütün modifiyelerini yaptım. Aynı zamanda kendi istediğim gibi işte renk verdim. Yalnız biraz fazla yüksek bu araç. Yani daha fazla inmiyor. Çoğu araç mesela daha fazla inerken bu araç inmiyor. Bu arada Mahmut abimiz artık Mahmut Beyefendi oldu. Çünkü kıyafeti falan değişti. Şöyle bu araçtan inmem lazım onu göstermek için. Şöyle hemen göstereyim bakın. Bütün yükseltmelerini yaptım. Aslında onu bir başka videoda anlatıyorum ama neyse karıştırmayın. Diğer videoda anlatırım zaten. Bu araya giren bir video olacak. Şimdi bu araçla şöyle hız denemeleri yapacağız. Aynı zamanda yarışlara da gireriz. Yani direkt yarışlarına da girmek istiyorum bu araçla. Bugün açık arttırma varmış. Açık arttırmaya katılmayacağım. Bir sürü açık arttırma kovalıyorum yeni araçları bulabilmek için. O yüzden zaten onları kovalarken bu araç çıktı. Hatta videosunu da şöyle bir yerlerde falan hani bu aracın bulunma videosunu da göstermiş olmam lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir niye şey atmıyor? Ateş çıkartıyordu. Birazcık basalım. O dur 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 dur. Ah. Hasar aldık. <laughs> Araç hakikaten durmuyor. Şöyle biraz uzaklaşalım. Bu arada drift kiti yüklü değil. Yani aldım ama şu an yarış modunda arkadaşlar araç. Yarış kiti var ama yine de her an drift yapmaya hazır yani. Şöyle göstereyim. <laughs> Kendi kendine gidiyor. Nasıl da verdik mi? Oh, hasar aldık. Vallahi durduramıyorum aracı. Gördüğünüz gibi. Birazdan haritanın olmamamız gereken yerlerine uçabiliriz. O yüzden çok fazla zorlamadan şöyle tekrar gidelim. Şimdi araçta ufak bir çıtır hasarımız var ama durdurabilirsem.
0-100 falan denemek istiyorum aslında. Onları şeyle yapıyorduk. Bir dakika durun. Yarışa girmeden önce şu şeyi bir bakalım. Bu araçta 0-100 falan her şeyi yapmamız lazım. Aracı bunun üstüne çıkartacağız. Allah seni ne yapmasın ya. <laughs> Bu aracı da aşağı düşürmezsin yani. Şöyle sağda biraz boşluk bırakayım. Adamımız çünkü sağdan inecek aşağıya. Let's go. Orman yapalım. Evet. Aracımız gitmeye hazır. Hız rekorumuz şu anda 6. 9. Hazır mıyız? 3, 2, 1. 0.100'ü 3, 3.5 diyor. Şuradan bir uçalım. <laughs> Dünyamız şaştı şu anda. Oo, takla attım. 350'yi görmüş müyüz? Evet, zaten maksimumumuzu galiba 350 ile sınırlı gibi geldi bana. Şöyle bir 352 51'i görür gibi oldu ama ve dan diye vuruyoruz. Yani maksimum hızı 350 o zaman. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Siz göremiyormuşsunuz arkadaşlar. Bir saniye, kameramı bu tarafa aldım. Evet, böyle sanki daha iyi oldu. 0-100'ü daha da düşürebilir miyiz? Şöyle bir bakalım. 2.5. Oo. 2.5 saniye 0-100'ü. Nissan GT-R zaten ben çok severim bu arada. Hani çok kullanmışım, sahip olmuşum gibi söylüyorum ama yani oyunlarda diyorum. Oyunlarda en sevdiğim arabadır yani genelde Nissan GT-R. O yüzden burada da çok hoşuma gitti görünce. 5. vitese atsanız da 6'ya atsanız da araç 350'yi geçmiyor gördüğünüz gibi. O yüzden buradan çıkalım artık. Aracı bir durdurabilirsem. <laughs> Durmuyor. Maalesef böyle bir sıkıntımız var. Şehre dön dedim. Evet ablacığım, teşekkürler. Çok eğlenceliydi. Şöyle binelim.
Ne oldu? Heh. Bu bug'ı hala çözmemişler. Oradan döndükten sonra araçların sesinin çıkmaması diye bir bug var. Onu da çözseler güzel olacak. Aracımızın yakıtı yeter herhalde. Şimdi kimle yarışacağız? Aa, yarışma kısmında kimse yok. Neden? Çok enteresan. Korktular galiba, kaçtılar. Nissan GT-R'ı görünce. Evet. Şimdi o zaman bir uyusak mı ne yapsak bilmiyorum. Araca bir hasar vermiştik. Şöyle bir hasarını giderelim önce. Bu arada Mahmut abimiz temizledi. Mahmut beyefendi pardon. <laughs> Abi demiyoruz artık. Çünkü kendisi bir iş adamı gibi geziyor ortalıkta. Ha, bu taraftan bineceğiz arabaya. Ha, arabayla ilgili sıkıntıyı gösterecektim. Şimdi zaten şöyle yaparsam göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi normalde adam solda oturduğu için sağ kolunu geri giderken böyle arkaya atıyordu. Ama bunda da sağ kolunu atıyor ve sağ kol şöyle saçma sapan bir hale giriyor. Bunu tabii düzeltmeleri biraz zor. Hani tek sağdan direksiyonlu aracımız bu şu anda çünkü. <laughs> O yüzden. Şimdi bu arada Mahmut Beyefendi ile ilgili şöyle bir şey var. Aracı durdurdum mesela. İndim araçtan. Eğer araç kirliyse hemen yıkamaya geliyor. Bizim aracımız şu anda kirli mi bilmiyorum. Evet, kirli yerleri var. Ben şimdi yıkamayacağım. Nissan GT-R'ımız da yıkasın. Aa, şu an elinde başka araçlar var tabii. En üst seviyeye getirdiğiniz zaman burada artık yıkaması falan da hızlanıyor. Hem daha hızlı yürüyor. Bu tarz şeyler de yapabiliyor. Yani ilk başta çöp topluyor. Sonra işte süngerle yıkamaya başlıyor. Sonra daha hızlı yürüyor. En sonunda da zaten bu şeyi kullanmaya başlıyor. Ne deniyor şuna? Fışkiyeyi kullanmaya başlıyor. Onu da kullandığımı zaten daha hızlı yıkıyor. Şimdi o zaman gidelim hemen bir uyuyalım bence. Evet. Araba pazarı açıkmış. Şöyle bir araba pazarına gidelim. Belki güzel bir şey vardır. Alırız onları da. Yani çok bir şey yok gibi. BMW var. Bu BMW'den buldum bu arada. Şimdi bu videoda göstermeyeceğim. Onu da ayrı bir video yapacağım. Mustang falan bunlar para etmiyor. BMW'de almayacağım. O yüzden hemen gidelim. Şu GTR'la bir yarışalım bakalım nasıl oluyormuş. Yani çok uğraştım ben o aracı bulmak için. Bulamamıştım. Şimdi denk geldi nasıl olduysa. Başka bir şey ararken bu sefer onu bulduk. Şimdi Mahmut abi sen bu arabayı yıkayana kadar ben çoktan yıkarım. Çünkü sen diğerlerini yıkıyorsun şu anda. Niye her yerini yıkamadı? Neresi kaldı? Ha. Şimdi yine yanlış yere gidiyorum. Şuradan binelim aracımıza.
Bakalım kim bana meydan okuyacak. İnşallah karşımıza güçlü araçlar çıkar. Aldığınız araca göre araç çıkmıyorsa saçma oluyor diyecektim ki maalesef kötü araçlar çıktı. Bahis 146 diyor. Ben benzinimi karşılamaz 146 lira. <laughs> 142 lira diyor. Bunlar maalesef hoş değil. Yani denemek için belki şey yapabiliriz ama bir tanesine girelim, sonra araç değişiyor, yandaki araç. Bir deneyelim bakalım. Evet. Artık bu arada aracınız sizin yapılandırdığınız gibi gözüküyor. Eskiden o da gözükmüyordu. Hem rengi hem jantları vesaire farklı gözüküyordu. Şimdi onu da düzeltmişler. Araç sizin yapılandırdığınız gibi gözüküyor. Artık direkt yarışına girdiğinizde. Dayı hazır mısın?
3, 2, 1,
Hadi bakalım. <laughs> Adam gelecek. Oh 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 oh. Ceza zamanı yok. 8.1'de geldik. Çok iyi. 246 kilometre yapmışız. Bayağı iyi. Çok beğendim. Bu arada oyunda garip bug'lar oluyor. Mesela benim eskortum var mavi. Onun sesi değişti. Sonra bir keresinde de sadece gündüz oldu. Aha işte şimdi yandın. Lamborghini. Lamborghini 5000 mi? Bu şeylerin çok düşürmüşler ya fiyatlarını bahislerin. Bence bir Lamborghini yarışımız var. Sesler süper. Bakalım şöyle bir ekran görüntüsü de almak istiyorum.
3, 2, 1.
Evet, ekran görüntümü de aldım. Allah kahretmesin. 3. viteste kalktım. Ama yine de geçeceğim gibi gözüküyor. <laughs> Yanlışlıkla nosa basacağım diye vitese bastım. Ona rağmen geçtik. Gerçekten mükemmel. O arada başka sesler geliyor. Sanki arkamdan geliyormuş gibi arkaya baktım. Dedim kızımın tableti mi açık kaldı? Bir sesler geliyor. Oradaki konuşmalar herhalde onlar. Sonradan fark ettim ne olduğunu. Evet. Bugünkü çıkacak olan, çıkan daha doğrusu iki aracı da. Yani bir tanesi çok basitti zaten. Diğeri de benim hatam yüzünden biraz zor geçti ama sonuçta iki aracı da almayı bildik. Yani çok basit oluyor bu araçta direkt yarışları. Yeni çıkacak diğer araçlar, Allah yine çarptık ya. Yeni çıkacak diğer araçları bulursam zaten onların da videosu gelecek arkadaşlar. Onları da ayrıca bir çekeceğim. Aynı zamanda başka bir iki tane daha video planım var. Ya bu oyunu dediğim gibi siz çok her videoda söylüyorum. Takip etmiyorsunuz. Hani videolarını da çok izlemiyorsunuz, beğenmiyorsunuz ama benim hoşuma gidiyor. O yüzden ben böyle birkaç tane stok video çekip aralara koymayı düşünüyorum. Bu Nissan GT-R videosu olsun. Zaten çok dediğim gibi sevdiğim bir araçtı. Bunu özel bir videoda hazırlamak istedim.
Araç bence çok güzel ya. Ya buradaki sesi çok güzel olmamış bu arada. Sesi o kadar doğru olmamış ama geri kalan her şeyle Nissan GT-R bence oyundaki hala en iyi araba diye düşünüyorum. Diğer gelen araçları kullandıktan sonra yorumumu değiştirebilirim. Çünkü Ferrari var. FXX, FFX mi öyle bir şeydi. Viper geldi. Dodge Viper. Onları da deneyebildiğim zaman, bulabildiğim zaman sizlerle videosunu paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.